Ramazan ayının maneviyatı, bereketi, paylaşmanın ve dayanışmanın en güzel örneği sergilendi. MHP Genel Sekreter Yardımcısı Vahit Kayrıcı, MHP Çorum İl Başkanı Mehmet İhsan Çıplak, Ramazan ayı vesilesiyle gerçekleştirilen programlarda vatandaşlarla bir araya geldi. Mahalle ve köy muhtarları, mesleki oda başkanları, şehit ve gazi dernekleri, mahalle ve yardımlaşma dernekleri ile samimi istişare toplantıları yapıldı. MHP'nin halkla kucaklaşma ruhunun tezahür ettiği bu buluşmalar Çorum Merkez, Alaca, Sungurlu, İskilip, Bayat, Dodurga ve Osmancık ilçelerini kapsadı. Teşkilat mensupları tam kadro sahada yer aldı. Kayrıcı mahalle ve köy muhtarları, mesleki oda başkanları ve mahalli ve köy yardımlaşma derneği temsilcileriyle de buluştu. Görüş alışverişinde bulundu. Ayrıca mesleki oda başkanlarının talep ve görüşleri dikkatle dinlendi. Her türlü destek ve yardımın sağlanacağı ifade edildi. Şehit ve gazi dernekleriyle de yakından ilgilendi Kayrıcı. Onların acısını yüreklerinde hissettiklerini belirtti. Her daim yanlarında olduklarını vurguladı. Ve MHP Genel Sekreter Yardımcısı Vahit Kayrıcı MHP liderinin kararlılığını vurguladı.
Sayın liderimizin 2053 ve 2071 vizyonlarıyla taçlandırdığı Türk ve Türkiye Yüzyılı çağrısının siyasi üslubu, tarzı, işleyişi ve sonuçlarıyla Türkiye için yeni bir dönemin başlangıcını müjdelemektedir. Bu vizyon milletimizin Kızıl Elma idealine giden yolunda önemli bir adımdır. Türk milletinin güçlü iradesinin ve sayın liderimizin kararlı liderliğinin bir sonucudur.
MHP İl Başkanı Mehmet İhsan Çıplak da yoğun ilgiden mutlu olduğunu söyledi.
Ramazan ayı münasebetiyle gerçekleştirilen bu programlarda vatandaşlarımızın gösterdiği yoğun ilgi bizleri son derece mutlu etmiştir.